Merhaba Yusuf. Aa Ceviz, nasılsın?
Hoş geldin Zehra. Zehra, dedem dün akşam bana yeni bir defter verdi biliyor musun?
Aa ne güzel. Peki ne yazacaksın?
Gezdiğim yerleri ve maceralarımı yazmak istiyorum. O yüzden bir an önce büyümem lazım.
Bence bunun için büyümene gerek yok. Hemen başlayabilirsin.
Nasıl?
Hani dedem bize tarla çapalamayı öğretmişti ve biz de bir Bizans altını bulmuştuk ya. Hatırladın mı?
Evet hatırladım. Ama hiç istediğim gibi olmamıştı. Artık mecbur onu yazarım. Ne yapayım?
Yusuf, Zehra. Keçilerin karnı çok acıkmış. Hadi onları otlatmaya götürün. Benim işim daha bitmedi. Sakın geç kalmayın, olur mu?
Tamam dede.
Tamam dede.
Hadi gidelim. Hadi şimdi büyük bir maceraya çıktığımızı hayal edelim mi? Ne dersiniz? Bu toprakların en ünlü kaşifi Yusuf, süt kardeşi Zehra ve en akıllı köpek Ceviz'le yüzlerce yıldır saklanan gizemleri çözmek için yola çıkarlar. Anlaşıldı. Sen oyun oynamayı çok seviyorsun. <laughs> Nerede kalmıştık?
<laughs> Saklı gizemlerin peşinde yola çıkmıştık. İlk durağımız neresi olsun?
Heh, evet. Ormanın içindeki gizemli geçidi bulmaya gidiyoruz.
Giderken yanımıza yiyecek de alalım. Karnımız acıkabilir.
Ve çadır da almalıyız. <laughs>
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5. Az evvel bizimle oynayan küçük keçi kaybolmuş.
Eyvah! Peki ne yapacağız şimdi?
Vakit kaybetmeden aramaya başlayalım.
Ceviz iyi koku alıyor. Bize yolu gösterebilir.
Harika. O zaman önce diğer keçileri bağlayalım. Hadi Ceviz, göster maharetini. Hadi içeriye bakalım. Keçi, minik keçi, neredesin?
Keçi, minik keçi. Neredesin?
Ha? Ses geliyor. Demek ki doğru yoldayız.
Evet, sonunda geldik. Şimdi çıkışı kazacağız ve sonra özgürüz.
Naci abi, haklısın. Ama bu kaya parçasını nasıl kazacağız?
Benim bir planım var. Çekilin kenara.
Bir planı varmış. Çekilelim. Nedir plan?
Burayı havaya uçuracağım.
Ha, nasıl yani?
Şu elimde gördüğünüz mataranın içi barut dolu. Ve içine ateş attığım anda bum!
Eyvah!
Eyvah, kaçalım.
Kaçalım!
Korkma küçük keçi. Şimdi buradan çıkacağız.
Eyvah, hadi hemen buradan çıkalım. İyi misin Yusuf?
Evet. Aa!
Yusuf acele et.
Aa! Zehra, Ceviz, bakın ne buldum.
Hı? Aa.
Açılmıyor.
Yusuf bak, üzerinde 3 tane işaret var. Bu bir şifre olabilir. Su ve ağaç işareti.
Ve ateş.
Sanırım bu bir bilmece.
Burada ateş olduğuna göre belki de ateşle açmayı denemeliyiz, ne dersiniz?
Olmaz Yusuf, kutuya zarar verebilir.
Haklısın. Ceviz, biz buna bakarken sen de gidip keçileri kontrol edebilir misin?
Ah, Naci. Zindandan kaçmakla iyi etmedik bence. Orada senelerce kalacaktık belki ama şimdi açlıktan öleceğiz.
Şükrü sus. Konuşarak enerjini harcıyorsun. Biraz sabret. Bir yolunu bulacağım diyorum sana.
Şükrü haklı Naci abi. Şimdi zindanda ne güzel çorba içiyor olurduk.
Susun ikiniz de. Yakalanmadan limana gitmemiz şart. Gemiye binip kaçacağız işte.
Bir türlü açılmıyor.
O da ne?
Sanki bir hazine sandığı gibi. Zarar vermeden açmalıyız.
Hazine mi dedi?
Ha?
Hı?
Ha?
Verin o kutuyu bize. O bizim.
Nereden sizin oluyormuş?
Dur Bedri, sakin ol. Çocuklar, biz kutumuzu kaybetmiştik de siz bulmuşsunuz, çok teşekkür ederiz. Acaba bize geri verebilir misiniz?
Önce içini mi açsak? Belki sadece boş bir kutudur.
Sen sus Şükrü.
Madem sizin kutunuz, o zaman söyleyin bakalım. İçinde ne var?
O kutu bana annemden hatıra kaldı. İçinde de... Yardım etsenize be.
İçinde...
İçinde Şey içinde.
Bence yalan söylüyorsunuz.
Ama şey içinde buldum.
Ne var?
Köpek kaçın!
Ha, amanın. <laughs> Oh, hayır, çok korkarım. Aa.
Tam vaktinde geldin Ceviz. Kutuyu açmanın zamanı geldi.
Yusuf baksana, bir de duman işareti var.
Evet haklısın. Bu bir bilmece olmalı. Ne olması lazım ki sonunda duman çıksın?
Ateş tabii ki. Odunu yakarsak ateş iyice büyür. Peki sonra?
Suyla da söndürürüz değil mi? Sonra da duman çıkar.
Duman çıkar.
Aa, bir kitap. Zehra, kitabın ismine bak.
Yusufname mi?
Dede, dede, bak ne bulduk.
Gelin bakalım çocuklar. Yine ne işler peşindesiniz?
Yusuf, bulabildin mi aradığın macerayı?
Evet Abbas abi, neler olduğuna inanamayacaksın.
Dedeciğim, keçileri otlatırken biri kayboldu ve biz de onu ararken bir mağaraya girdik. İçinde de bu kitabı bulduk.
Ha, ben bu kitabı bir yerden hatırlıyorum ama... Ha, tabii ya. Yusuf Reis'in kitabıydı bu. Siz bilir misiniz Yusuf Reis kim? Kaptanların şahı, korkusuz kaşif. Ben de onunla senelerce sefere çıkmıştım. Ne güzel günler. İyi ama acaba bu kitabın orada ne işi vardı ki? En iyisi siz iki süt kardeş ve Ceviz bu kitabı sahibine götürün. Tabii yalnız başınıza olmaz.
Ay, ay.
Tamam buldum. Abbas. O sizi hem kollar hem de yoldaşınız olur. Öyle değil mi Abbas?
He? Yolculuk mu? Hem de harika olur. Tamam ama peki nereye?
Evet dede, Yusuf Reis'i nerede bulacağız?
Size bir harita hazırlayıp vereceğim. Orada her şey yazılı olacak. Hadi çantalarınızı hazırlayın.
Yaşasın.
Duydunuz mu ne dedi?
Çantanızı hazırlayın dedi.
Hayır be Şükrü. Abbas abiniz de sizinle gelsin dedi.
Saçmalamayın. Yusuf Reis'in yanına gideceklermiş. Yani gemiye. Yani bizim buradan kaçış şansımız. Biz de çocukları takip edeceğiz ve ellerindeki kitabı alıp Yusuf Reis'e bizi götürmesi karşılığında vereceğiz.
Çok mantıklı.
Bence de. Ama önce karnımızı doyursak olmaz mı? Açken beni gemi tutar da midem bulanır yani.
Yusufname'yi sahibine ulaştırma görevi tam bize göre. Bakalım yolda neler olacak.